Yani telkinim şöyle, güzel bir soru. Evet, bu herkeste oluyor. Bu dönemlerde oluşması normal. Eğer insansanız bu oluşmak zorunda. Bu düşüncenin oluşmamasını şöyle sağlıyoruz değerli arkadaşlar. Yani 2000, 2500 sayfalık bir içerik yekününden sorumluyuz. Şimdi burada çoktan seçmeli sorular karşımıza geliyor. Neyse ki yani çok da açık uçlu, özellikle kitabın ortasından bir şey sorup da o kitabın ortasındaki o şeyi böyle aynı kitabın ortasındaymış gibi madde madde bana özet yaz diyen bir soru karşınızda olsaydı o zaman bu hissiyatınız hakikaten çok haklı bir hissiyat olurdu. Kitabın ortasındaki yarım sayfayı kelimesi kelimesine yaz demiyor sana kimse. Yani sen ezberlemiyorsun hiçbir şeyi. O yüzden diyorum ya, ezber bu süreçlerde yeri yok. Biz soruyu gördüğümüz zaman soru zaten net olarak ipuçlarını da içeriyor. Seçenekler zaten neyin nerede olduğunu bize söylüyor ve çağrıştırarak doğru cevaba zihnimizden efendim belli başlı kavramlara, belli başlı haritalara zihnimize sahip olduğumuz için getiriyoruz. O bilgiye doğru cevaba ulaşıyoruz yani. Çoktan seçmeli soru, ipucu var, işaretleyeceksin. Ondan sonra hiçbir şeyi böyle hatırlıyormuşsun gibi olmana gerek yok. Soruyu gördüğün zaman çağrıştırma gücün var mı? Bu önemli. Soru çözümlerinizde performans aldıysanız, doğru tekrara geldiyseniz, deneme çözdüğünüz zaman hasbelkader bir noktadaysanız arkadaşlar korkmayın. Tamam. Bunu söylüyorum sadece. Sınırlarda geziyorsanız denemelerde çözdüğün denemeye de çok fazla güvenme. Çünkü sınava ne kadar ilişkili bir deneme olduğu tartışma götürür her zaman için. Dolayısıyla meseleye biraz böyle bakmak lazım diye düşünüyorum. Yani bir şeyi zihninizden ezbere getirmeyeceksiniz. O yüzden unutmuyormuş hissi doğal, çok da gerekli değil ama.